Herkese merhabalar. Ben İlayda Daştan. Öncelikle mshowto topluluğunun düzenlediği ve Microsoft'un da destek verdiği BTEC etkinliğinde yer almaktan gurur duyduğumu söyleyerek başlamak istiyorum. Bizlere destek veren Teknolojide Kadın Derneği Yönetim Kurulu üyesi Sayın Çiğdem Kayalı'ya ve tüm emekleri için mshowto ekibine ve etkinlikte yer alan diğer tüm arkadaşlarıma da teşekkür ederek başlıyorum. Kendimi biraz tanıtabilirim. Adım İlayda Daştan, Bilişim Sistemleri Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda mshowto Yönetim Kurulu'nda Yönetim Kurulu üyesiyim. Ve üniversitemizin de Bilişim Teknolojileri Kulübü Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yürütmekteyim. Bugün etkinliğimizde pandemi sonrası öne çıkan teknolojiler üzerine değiniyoruz. Ve ben de sizlere bu süreçte veri tabanlarında artan güvenlik problemlerinden ve aslında bunlara karşı nasıl önlemler alabiliriz, biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Dilerseniz başlayalım. Özellikle uzaktan çalıştığımız bu yaklaşık son 3 ay içerisinde veri tabanı sunucularımıza yapılan saldırıların tüm dünya genelinde %23 oranında arttığı görülüyor. Peki neden özellikle bu pandemi dönemindeyken ve herkes evdeyken böyle saldırı oranlarında artış yaşandı? Bunları merak eder olduk. Bunları tabii ki de birden fazla sebebe bağlayabiliriz. Ama araştırmalarıma göre aslında öne çıkan iki önemli sebep gördüm. Bunlardan bir tanesi, yani evde bulunduğumuz dönemde online toplantılarımız, etkinliklerimiz, hatta aldığımız dersler üniversitelerde, okullarda online platformlar üzerinden gerçekleşti. Ve bu da aslında geneline bakarsak internet kullanımını artıran bir olay oldu. Ve saldırıların geneli de ağ üzerinden yapıldığı için bir sebebini buna bağlayabiliriz. Diğer bir sebebini de aslında kullandığımız veri tabanı sunucularını uzaktan çalışırken dışarıya açmak durumunda kalmış olabildik. Ve bundan dolayı da aslında güvenlik problemleri, önlemlerini almadığımız sürece de saldırıya çok kolay bir şekilde açık olabileceğini de gördük. Bu saldırıların iç ve dış olmak üzere iki taraftan da yapılabildiğini de görmüş olduk. Oranları şu anda görüyorsunuz. İç saldırılar %80 oranında yapılırken dış saldırıların ise %20 oranında yapıldığı görülüyor. Ya peki neden iç saldırılar bu kadar fazla dış saldırılara oranla? Ben aslında biraz bunlardan da bahsetmek istiyorum.
İç saldırılar bu kadar fazla olmasının sebebi aslında bizim veri tabanı sunucumuzu ortak kullanan ve aslında verilere erişimi olan kişiler tarafından yapılan saldırılar olduğu için oran bu kadar fazla aslında. Çünkü veriye ulaşma problemi yok. Çünkü veriyle zaten iç içe çalışıyor ve aslında veriye en yakın kişi olduğu için bu oran biraz da artış gösteriyor. Dış saldırılar ise veriye erişimi olmadan bir şekilde sistemi kırarak veya sisteme zarar vererek dış taraftan yapılan saldırı türleri. Bu da işleri biraz zorlaştırdığı için evet oran bu tarafta biraz düşüyor. Peki bu iç saldırılar ve dış saldırılar nelerdir? Biraz bunların türlerine bakalım. Dış tehditler dediğim gibi dışarıdan erişimi olmayan kullanıcıların gerçekleştirdiği saldırılar diye geçiyor. Ben buraya aslında en çok yapılan saldırı türlerini yerleştirdim. Tabii ki bunlardan çok daha fazlası var. Dış tehditleri yetkisiz kullanıcı saldırıları, DDoS saldırıları, brute force saldırıları ve SQL injection olarak önemli olanlarını buraya ekledim. Biraz bunlardan bahsedeceğim önümüzdeki slaytlarda. İç tehditlerde ise dediğim gibi veriye erişimi olan tarafın gerçekleştirdiği saldırı türleri. Veriyle iç içe olduğu için aslında bu kadar da kolay yapılabilen bir saldırı türü. Tabii ki bunların güvenlik önlemlerini almamız gerekiyor. Almadığımız sebepten dolayı bahsediyorum bu tehditlerin artmasını. Tabii ki burada da erişim engeli vererek veya kullanıcıyı kısıtlayarak gerçekleştirebiliriz bunu. Burada da veri hırsızlığı ve karmaşık veri ve veri tabanımızın düzensizliğinden kaynaklanan tehditler olduğunu görüyoruz. Dış tehditlerden yetkisiz kullanıcı saldırıları aslında bugün MS SQL Server Management Studio üzerinden sizlere bu kullanıcıların erişimlerini kısıtlamayı göstermek istiyorum. Yetkisiz kullanıcı saldırıları dediğim gibi sisteme giriş yapamayan ve erişim bilgilerinin olmadığı kullanıcılar ve bu sebepten dolayı da ağ üzerinden kolay bir şekilde saldırı düzenleyebiliyorlar. Tabii ki bunları önlemlerini aslında genel olarak güvenlik problemlerinin önlemlerini önceden almamız gerekiyor. Tabii ki sonradan da bir şekilde kurtarabiliriz ama her zaman kullandığımız veri tabanı sunucuları olsun güvenlik düzeylerini en üst düzeyde tutmamız gerektiğini gösteriyor bizlere.
DDoS saldırılarına geliyoruz. DDoS saldırılarının amacı aslında veri çekmek veya veriyi almak. Burada amaç bu değil. Amaç burada direkt sisteme zarar vermek ve sistemi yok etmek üzerine kurulu bir tehdit diye geçiyor aslında. Peki hani neden böyle bir şey yapıyorlar? Neden bu var? Burada tabii ki de aklımıza ilk gelen şeyin rekabet olduğunu görüyoruz. Firmalar rekabetten kaynaklı bir şekilde kendisini daha üstün gördüğü başka bir siteyi veya kendisiyle aynı işi yapan bir yeri saldırıya uğratarak sisteme zarar verip tehdit oluşturabiliyor. Tabii biz bu DDoS saldırılarını da özellikle online ortamlarda çok fazla görüyoruz. Kullandığımız e-ticaret siteleri olsun, mobil bankacılık uygulamaları olsun. Yani verilerimizin de tutulduğu aslında güvenle tutulduğu yerlere yapılan saldırılar. Tabii ki günümüzde aslında baktığınızda eskisi kadar yapılan bir saldırı türü değil. Bunun sebebi tabii ki de bilinçli kullanıcıya dayanıyor ve güvenlik önlemlerinin aslında günümüzde daha çok arttığını da görüyoruz. Bu sebepten dolayı yani bazen bir bazen iki tane saldırı olabiliyor. Yani genel olarak bu da zaten haber oluyor bizlere. O yüzden bu da artık yani güçlü bir saldırı türü fakat eskisi kadar yapılamıyor. Dış tehditlerden bir diğeri de brute force saldırıları. Brute force saldırıları aslında sisteminizin zarar verme yöntemini şifre kırarak gerçekleştirmeyi tercih eden bir saldırı türü. Bunu aslında hani sadece veri tabanı olarak düşünmezsek günlük hayatımızda da çokça karşılaşabiliyoruz. Çünkü şifreyi hemen hemen her yerde kullanıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızda, kullandığımız mobil uygulamalarda, laptopumuzda hemen her yerde kullanıyoruz ve bu saldırıya da aslında açık olduğumuzu gösteriyor bizim. Nasıl yapılıyor bu saldırı? Buna biraz değinebilirim. Aslında sizin şifreniz eğer çok basit bir şifreyse tabii bu işlem daha kolaylaşıyor ama kısa bir kod sayesinde saniyeler içerisinde sizin şifrenizi bulabiliyorlar. Eğer tabii şifreniz güvenlik önlemlerine uygun değilse. Bu işlemde aslında şifre sözlüğü denilen içinde yüzlerce binlerce şifre olan bir sözlükten şifrelerin çekilmesiyle gerçekleşerek saniyeler içinde sizin şifrenizi eşleşen şifreyi bulup şifrenizi kırmış oluyor. Tabii ki bunun da önlemleri mevcut. Yani hepimizin bildiği gibi şifrelerimizi bilindik, kendi bilinen verilerimizi koymayarak gerçekleştirebiliriz. Yani doğum tarihi, isim falan bunlar aslında basit şifreler veya çift güvenlik yapabiliriz. Çift güvenlik sistemleri oluşturabiliriz burada. Tabii ki aslında bunların tüm tehditler karşısında bizim genel olarak önceden güvenlik önlemi almamız gerektiğini de ifade ediyor.
Diğer bir dış tehdit ise SQL Injection. Aslında bu çok fazla bilinen bir saldırı türü. Biraz demode diye geçiyor ama günümüzde de hala kullanıldığını görüyoruz. Bu saldırı türünde isminden de anlaşıldığı üzere sizin veri tabanında yazmış olduğunuz SQL kodlarının arasına farklı SQL kodları enjekte ederek sistemi bozmaya, sisteme zarar vermeye çalışılan bir saldırı türü. Bu da aslında daha çok web sitelerinde ve yani veri tabanı kullanan web siteleri diyebilirim. Aslında hani pek fazla da yok açıkçası veri tabanı kullanmayan web sitesi. Web sitelerinde görülüyor bu işlemler. Yine online e-ticaret sitelerinde çok fazla görüyoruz. SQL Injection'da da hatta bu yöntemle Yahoo gibi büyük sitelerde ele geçirilmiş. Ama dediğimiz gibi artık pek fazla da tercih edilen bir işlem değil. Bunun da aslında şöyle önüne geçilebiliyor. Dışarıdan aldığınız veriyi hani her an zararlı olma ihtimaline karşı belirli imgeçlerle bu kodları etkisiz hale getirebiliyorsunuz. Bu şekilde bunun önüne geçilebiliyor. Daha sonra iç tehditler. Aslında baktığınızda veri hırsızlığı, yani hepsine geçiyor ama başta da bahsettiğim gibi veriye yakın, verinin kullanımına açık olan kişilerin gerçekleştirdiği bir tehdit aslında. Bu da sizin kişisel verilerinizi tehdit edebilen bir durum. Burada dediğim gibi ben birazdan uygulama üzerinden de göstereceğim. Burada yapmamız gereken aslında veri tabanı sunucularımızı kullanan kullanıcılara erişim hakları vermek ve bu erişim haklarını kısıtlamak, roller atayıp aslında biraz daha özelleştirmek oluyor. Bunu da bu şekilde çözebiliriz. Diğer bir tehdit ise karmaşık veri ve veri tabanının düzensizliği. Aslında veri tabanını ilk yapmaya başladığımızda dikkat etmemiz gereken en, en önemli özellik de budur. Veri tabanlarımızı biz ilişkisel modellere göre hazırlamaya çalışıyoruz ve en önemlisi de normalizasyon kurallarına uyarak hazırlıyoruz. Yani eğer verilerimiz karmaşık olursa ve bu kurallara uyarak düzenlenmezse zaten hani bizim düzenleyemediğimiz bir veri ortamına dışarıdan tehdit çok daha kolay olabilir. Bu yüzden buna da önem göstermemiz gerekiyor. Ben şimdi slayttan çıkıyorum. MS SQL Server Management Studio üzerinden birkaç güvenlik ayarı göstermek istiyorum sizlere.
Bu tarafta gördüğünüz gibi ben tekrar şuradan bağlantımı açıyorum. Burada seçtiğim benim Windows Authentication, benim yönetici olarak girdiğim sunucum. Şu an buraya girmiş bulunmaktayım. Ben farklı bir kullanıcının giriş yapmasını istiyorum. Ama benim database kısmında birden fazla veri tabanım var mesela ve hepsine erişmesini istemiyorum. Bu yüzden güvenlik ayarlarına giriyorum. Yeni bir kayıt oluşturuyorum buradan. Burada yapmamız gereken bizim farklı kullanıcı gireceği zaman burayı SQL Server'a çevirmek. Farklı kullanıcı girişlerinde yönetici kısmından çıkarıyoruz girişimizi. Buraya ben bir user ismi veriyorum. Örnek olması için 2 diyorum. Daha önceden denemiş olabilirim diye. Daha sonra bir şifre belirliyorum. Burada ben tabii ki istediğiniz ayarları kendinize göre değiştirebilirsiniz. Ben kullanıcının şifreyi tekrar değiştirmesini istemediğim için bu ayarı değiştiriyorum. Daha sonra sadece girmesini istediğim veri tabanına buradan giriş yapıyorum. Örnek olarak seçiyorum bu veri tabanını şu anda. Daha sonra User Mapping kısmına geliyorum ve seçtiğim veri tabanını burada seçerek aslında aşağıda görmüş olduğunuz rollerden seçim yapıyorum. Kullanıcıya hangi rolü atamak istediğinizi buradan seçebiliyorsunuz. Ben bu ilk adımda aslında sadece hani verileri okuyabilsin ve verilere bir işlem yapamasın istiyorum. O yüzden burada Data Reader özelliğini aktive ediyorum. Şu anda onaylandı. Tekrar burada bağlantıyı açıyorum. Bu sefer burayı farklı bir kullanıcı girişi olarak yaptığım için SQL Server'a çeviriyorum ve daha demin girdiğim user 222'yi giriyorum. Şifremi de girerek bağlanmaya çalışıyorum. Burada şöyle önemli bir özellik var. Yönetici kısmından bizim farklı kullanıcı girerken hata almamamız için Properties kısmından güvenlik ayarlarından burayı SQL Server moduna getirmemiz gerekiyor. Yoksa 18456 denilen bir hata alabiliriz. Bu da çok fazla alınan bir hata aslında SQL Server'da. Daha sonra burası kullanıcının girdiği yer. Ben veri tabanı kısımlarını açıyorum. Burada kendi örnek veri tabanlarım var. Biz sadece mağaza veri tabanına giriş izni vermiştik. Örnek olarak mesela joinler veri tabanına giriyorum. Gördüğünüz gibi erişimim bulunamıyor. Daha sonra yani başka bir veri tabanına giriş yapıyorum. Burada da erişime iznim yok. Sadece çünkü ben bu kullanıcıya mağazaya girebilme erişimini veriyorum. Örnek olarak tables kısmına geliyorum. Şimdi verilerini işleyebiliyor muyuz? Biraz buna bakacağız. Yani maaşlar tablosunu açıyorum. Edit diyorum.
Gördüğünüz gibi karşımıza böyle personellerin bilgileri, personellerin maaşları vesaire karşımıza çıktı. Burada ben herhangi bir maaş kısmında mesela mağaza müdürünün maaşını 7.000 liraya çıkarmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bir hata alıyorum. Çünkü benim girdiğim kullanıcının buna erişimi yok ve verilerimi hiçbir şekilde değiştiremiyor. Buradan escape diyerek çıkıyorum. Bunu kapatıyorum. Tekrar ayarlara geliyorum. Şimdi erişim izni vermek istiyorum ben. Verileri değiştirebilsin diyorum. Bunu yaparken de tabii ki tekrardan yönetici kısmına geliyorum ve benim burada user 20 222 dediğim kullanıcıya geliyorum. Burada user mapping kısmına giriyoruz. Yani daha demin yaptığımız işlem aslında. Tekrardan ben veri tabanımı seçiyorum ve burada Data Writer özelliğini de ekliyorum. Data Reader zaten vardı. Onaylıyorum buradan. Burada sunucuyu ben refresh ediyorum. Tekrar giriyorum veri tabanı kısmına. Burada mağaza kısmına geliyorum. Tekrar tables diyorum. Yine aynı tabloya gireyim görmek açısından. Burada gördüğünüz gibi şimdi verileri değiştirebiliyor muyuz? Ona bakacağım. Burada da tekrardan satış görevlisinin maaşını 5000 olarak yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi değiştirebildik. Yani verilere kolay bir şekilde değişiklik sağlayabildik. Ve hata da almadık hiçbir şekilde. Şimdi burayı kapatabilirim. Bunun dışında aslında bunlar yaptığımız bizim standart ayarlar olarak geçiyor. Ve bu standart ayarları aslında nasıl özelleştirebiliriz? Şimdi ona bakacağız. Buradan tekrar yönetici kısmına giriyorum ben. Ve istediğim bir veri tabanında bir özelleştirme gerçekleştiriyorum. Burada veri tabanlarım var. Örnek olarak deneme veri tabanını seçiyorum. Buradan zaten security kısmına geliyorum. Şöyle göstereyim. Roles kısmından yeni bir veri tabanı rolü oluşturuyorum. Buraya da Programmer 222 diyorum. İsmini yazdıktan sonra Securables kısmına geliyoruz ve buradan search ediyorum. Tabii ki dediğim gibi ayarları kendinize göre şekillendirebilirsiniz. Ben şu an basit örneklerle gösteriyorum. Burada nesne türleri karşımıza geliyor. Veri tabanlarınızda bulunan tüm nesneler, stored prosedürler, tablolar, views'lar, yani hepsi burada gözüküyor. Ben şu an yine tablolardan gideceğim. Gördüğünüz gibi tabloyu seçiyorum ve buradan browse ediyorum. Veri tabanındaki tablolar karşıma geldi. Hangi tablolara erişebiliriz? Mesela daha demin sadece veri tabanı üzerinden gittik ve yani veri tabanındaki tüm tabloları görmüş olduk. Ben burada sadece tablolara indirmek istiyorum. Yani her tabloyu görsün istemiyorum. O yüzden burada örnek olarak mesela bu tabloyu seçiyorum. Tekrar onaylıyorum.
Ve gördüğünüz gibi aşağıda bize komutlar geldi. Yani özelleştiriyoruz dediğimiz aslında çok fazla biraz da detaya girmiş oluyoruz. Yani mesela ben diyorum ki bu tabloda delete işlemi yapamasın diyorum. Bu kısmı işaretliyorum, deneyi. Ama insert yapabilsin veya select yapabilsin diyorum. Buradan tekrar onaylıyorum. Ve şu anda Programmer 222 diye bize bir rol oluşmuş oldu. Peki şimdi ben bu rolü ne yapabileceğim? Yani sadece rolle bir giriş yapamam. Benim bu rolü bir kullanıcıya atamam gerekiyor. Tekrar bu yönetici kısmındayız şu an. Ben buradan security kısmına geliyorum ve kayıtlarımdan. Yani burada mesela daha önce yaptığım kayıtlar var. Giriş, deneme, admin kayıtları vesaire. Bu ben rolü istediğim bir kullanıcıya atayabiliyorum. Daha demin oluşturduğum user 222 kullanıcısına atamak istiyorum şu an. Buradan tekrar user mapping'e geliyorum. Daha demin oluşturduğumuz rolü biz deneme veri tabanı içerisinde oluşturduk. O yüzden buraya ben deneme veri tabanına ekliyorum. Ve aşağıda rollerde geliyoruz ve burada daha demin oluşturduğumuz Programmer 222 rolünü de görüyoruz. Ve buradan bunu onaylıyorum ben. Şimdi şu şekilde şurayı kapatalım. Burayı da tekrar refresh edelim. Burada veri tabanı kısmını ben açıyorum. Daha demin deneme veri tabanına giremiyorduk. Daha demin burada sadece bize mağaza veri tabanına erişim verilmişti. Ve biz bir rol atayarak deneme veri tabanına da giriş yapmış bulunuyoruz. Şimdi ben deneme veri tabanına Tables'a giriyorum. Birden fazla bu arada tablo vardı. Ama ben sadece New Personel tablosuna girip ayarlarda belirttiğim komutları gerçekleştirmesini istiyordum. Ve bizim de karşımıza sadece New Personel tablosu geldi. Ve buradan da işlemleri bu şekilde gerçekleştirmiş oluyoruz. Aslında bunlar hani basit güvenlik ayarları ama önem tutan, verilerimizin güvenliği için de önemli olan veri tabanı ayarları olarak geçiyor. Benim burada göstereceğim güvenlik ayarları bu kadardı. Yine şu şekilde ben iletişim bilgilerimizi hem mshowto'nun hem kendi iletişim bilgilerimi de buraya bırakıyorum. Aklınıza önemli bir soru takılırsa veya veri tabanıyla ilgili ve güvenlik ayarlarıyla ilgili sorular olursa iletebilirsiniz aynı şekilde. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan böyle bir etkinlikte yer aldığım için de mshowto topluluğuna ve ekip arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Benden sonraki oturum Merve ve Gökçe'nin Docker oturumuyla, Docker teknikleri oturumuyla devam edecek. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek